Bu programın Türkiye'de yaygınlaşarak diğer çiftçilerimizin de bilinçlenmesi açısından faydalı olacağını ümit ediyorum. Bin Bereket Bin Çiftçi programı ile tanışmadan önce kendi bildiklerimiz doğrultusunda bir kanola yetiştiriciliği yapmaktaydık. Fakat Bin Bereket Bin Çiftçi programı ile tanışıp programları takip ettikten sonra daha da bilgi sahibi olmuş olduk. Ben bu açıdan vermiş oldukları bilgi, bize sağlamış olduğu tecrübeden dolayı Bin Bereket Bin Çiftçi programına çok çok teşekkür ediyorum.
Bölgemizde su sıkıntısı zaten var. O yüzden de daha az suyla daha fazla yer sulamaya geçip sürdürülebilir tarıma yönelmeye başladık. Bin Çiftçi Bin Bereket programına teşekkür ediyorum.
2019 yılından beri programa dahil oldum. İyi ki de dahil oldum. Çünkü onun öncesinde yaptığım çiftçilikle sonrasında yaptığım çiftçilik arasında ciddi anlamda farklılıklar var. Maddi, manevi, sürdürülebilir tarımın ne kadar önemli olduğunu anlayabildik. Çünkü attığımız bir ilacın, bir gübrenin o yıllık değil de ileriki yıllara da tekamül ettiğini, hayvansal gübresinin toprak için ne kadar önemli olduğunu, suyun, hava şartını kullanmanın, zamanın ne kadar önemli olduğunu Bin Çiftçi Bin Bereket programı sayesinde çok daha anlaşılır olduğunu anladık. Onarıcı tarım uygulaması sayesinde topraklarının daha sağlıklı, daha verimli hale getirebilirler.
Çiftçi Bin Bereket'in bana faydası çok oldu yani. Daha bilinçli üretmeye başladık. Önceden <laughs> mısır ekiyorduk. Tarlanın yukarı başı sulanıyordu, aşağı başına su varmıyordu. Bir de damlama sistemimiz yoktu önceden. Damlama sisteminde geçtik biz Bin Çiftçi Bin Bereket'in programından sonra. Tarlanın aşağı başına su gitmezdi, aşağı başları cavlayıp gidiyordu. Şimdi her tarafı aynı eşit bir şekilde sulanıyor. Daha verimli, daha kaliteli mısır üretmeye çalışıyoruz şu anda. Nişasta oranı yüksek, ne zaman biçilecek bunları takip ediyoruz. Daha bilinçli olduk yani. Bin Çiftçi Bin Bereket programı gerçekten beni aydınlattı. Daha bilinçli üretime soktu.